Hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çanakkale, dünya tarihinin en büyük müdafası. Tarihi şanla, şerefle, galibiyetle dolu yurdumuzun göğsünde asılı en kutsal şeref madalyası. Peygamber Efendimiz'i istirahatgahından kaldırarak oraya getirecek kadar büyük bir iman örneği. Kimi Laz'dı, kimi Alevi, kimi Kürt'tü, kimi Çerkez, Doğulu, Karadenizli, Egeli ayrımı yoktu. Soğuk, açlık, yara bere durdurmadı onları. Yar hasreti düşünmediler. Mal mülk yoktu akıllarında. Dillerinde şehadet, yüreklerinde memleket koştular. Dönüp arkalarına kaçmadılar. Bana ne demediler. Ölümün ağzına girdiler. Mermilere doğru koştular. Vermediler yurdu. Yarı aç, yarı tok, yarı çıplak. Süngülerle, pençeleriyle parçaladılar en donanımlı orduları. Ya Rabbi, bize güç ver. Böyle bir ecdada layık olabilmeyi bizlere nasip eyle. Damarlarımızda akan asil kana layık olabilmeyi bizlere nasip eyle. İslam'ın nuruyla dünyayı aydınlatacağına dair vaadine iman ettik. Bizlere de o yolda yürüyebilmeyi nasip eyle. Bize bir daha Çanakkale'leri yaşatma. Bizleri Çanakkale ruhundan uzaklaştırma. Ebrehe ruhu ölmedi. Bizlere ebabil olabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Değerli misafirlerimiz, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, bizler BÜYGİAD olarak vicdanlı, inançlı, azimli bir topluluğuz. Her geçen gün büyüyor, siyasi ve nefsani çarkların arasında ezilmeden yolumuza devam ediyoruz. Çünkü biz bağları kuvvetli dostluklar oluşturuyoruz. Mezhebi, partisi, görüşüne göre insanları ayırmıyor, kalbinde vatan sevgisi taşıyan herkesle kucaklaşıyoruz. Biz yaptığımız icraatları farklı evrenler devşirmek için yapmıyoruz. Toplumumuzun her ferdini bütünleştirecek sağduyulu, kucaklayıcı bir STK örneği sergiliyoruz. İnşallah Yeni oluşumumuz olan, arkamda da logosunu gördüğünüz TÜİT, Tüm Yönetici ve İş İnsanları Derneğimizle de bu dostluk halkamızı tüm Türkiye'ye yaymayı planlıyoruz. Şimdilik 9 kadar ilde temsilciliklerimizi vermeye başladık. İnşallah Türkiye'nin her yerinde olacağız. Kıymetli hocamız Vehbi Vakkasoğlu'nu Büyükçekmece'de ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Değerli hocamla tanışıklığımız askerlik yıllarıma dayanmakta. Van Başkale'de İran hududunda bir sınır karakolunda vatani görevimi yaparken tek sosyal aktivitemiz kitaplarımızdı. Değerli hocamın Bir Destandır Çanakkale ve Çanakkale'de Şahlananlar kitaplarını orada okuma fırsatı bulmuştum. Sonrasında TÜYAP Kitap Fuarı'nda hocamla tanışma ve kitaplarımı imzalatma imkanı buldum. Tevafuk bu ki bir gün hocamla Topkapı Matbaacılar Sitesi'nin mescidinde bir cuma namazında karşılaştık. Ve dedik ki artık Büyükçekmece ile hocamı buluşturmamızın elzem olduğunu düşünmeye başladık. 2 yıl önce pandeminin ilk dönemlerinde bu programı yapmayı hayal etmiştik. Yasakların başlamasıyla da iptal etmek durumunda kalmıştık. Bugün bu programı icra etmeyi nasip eden Rabbime şükrediyorum. Çünkü Çanakkale ruhunu hayatımızın her alanına yaymamız gerektiğini düşünüyorum. Azimle, inançla, tevekkülle yapılan her işin başarıya ulaşacağına inanıyorum. Memleketimizin yarınlarını Çanakkale ruhuyla yetiştirilmiş evlatlarımıza emanet etmek bizlerin asli görevi olmalıdır. Memleket meselesinin her şeyin üzerinde bir mesele olduğunu, çok değerli bir mesele olduğunu bilen, sırat-ı müstakim üzere yürüyen, haşrolunduğu gibi dosdoğru olan ve ecdadının neyin savaşını verdiğinin farkında olan bir nesil yetiştirme hayalimiz var. İnşallah Rabbim bizlere nasip eder. Değerli misafirlerimiz, aslında Mehmet Akif'in Çanakkale şiirinin tamamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Fakat sizlerin çok zamanını almadan sözü üstadına bırakmak arzusundayım. Hepinizi katılımınızdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum şahsım ve yönetim kurulum adına. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlarken Akif'in o muhteşem şiirinden birkaç mısra ile sözlerimi neticelendirmek istiyorum.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Karadan yol bularak çıkmak için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihap. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana kucağını açmış duruyor peygamber. Hayırlı akşamlar.
BÜYGİAD'ın çalışmalarını yakinen takip ediyorum. Özellikle Mustafa kardeşim programlarına katılma gayreti içerisindeyiz. Bugün de TRT'de programdan geliyorum. Sırf Mustafa kardeşimin yaptığı bu güzel programlara katılalım diye ve değerli hocamızla beraber olalım diye buraya yetişmeye çalıştık. Kendisine teşekkür ediyorum. BÜYGİAD'la ilgili gerçekten güzel çalışmaları var. Allah razı olsun.
BÜYGİAD'ı severek takip ediyoruz. Toplumun hassasiyet gösterdiği konularda gerçekten güzel programlara imza atıyorlar. Biz de kendilerinin bu tür programlarda yalnız bırakmamak adına elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. İnşallah destek de vermemiz gereken noktalarda veriyoruz. Çanakkale her yıl ziyaret ettiğimiz bir yer. Çocuklarımızı götürüyoruz. Özellikle son zamanlarda 18 Mart dışında da götürüp de anlatmak lazım biraz. Bu tür projelerimiz de var bizim. İnşallah BÜYGİAD'la birlikte gerçekleştiririz o projemizi. Çünkü 18 Mart'ta çok yoğun bir katılım olduğu için gençlerimiz çok da böyle alelacele gitmiş gibi oluyor. İnşallah biz böyle 3 günlük programlar tertip etmek istiyoruz. Bunun çalışmasını yapıyoruz şu anda. Yakın bir zamanda BÜYGİAD'la birlikte inşallah bunu da gerçekleştiririz. Biz de.
BÜYGİAD tabii bölgemizin en renkli, en dinamik derneklerinden bir tanesi. Hep nitelikli programlarla gündeme geliyor. Özellikle gençleri domine etmesi, birlikte tutması, birlikte hareket etmesi bölgemiz için çok önemli. Başta Mustafa Karayün kardeşim olmak üzere tüm BÜYGİAD'ın emek veren gençlerini tebrik ediyorum. Hep böyle nitelikli programlar bekliyorum inşallah. Teşekkür ediyorum.
BÜYGİAD'ın çalışmalarını takip ediyoruz. Mustafa Karayün kardeşime ve ekibine başarılar diliyorum. Sadece bir isim derneği değil, gerçekten içini dolduran, bu işe sevdalı, gönülden, yürekten, insanlara faydalı olmaya çalışan, hizmet üreten ve Büyükçekmece içerisinde en aktif derneklerden bir tanesi. İnşallah bundan sonra da böyle başarılı bir şekilde çalışmalarının devamını diliyorum. Bu kadar eğitimle ilgili, efendim halkımızı bilinçlendirmek, onlara bir farkındalık oluşturmak noktasında yapmış oldukları bu tür seminerleri, konferansları da düzenledikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Allah başarılarını daim etsin.
BÜYGİAD Başkanı ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Her zaman böyle güzel bir programlar yapıyor. Her dönem böyle güzel programlar yaptıkları için BÜYGİAD ailesine teşekkür ediyorum. Mustafa Karayün başkanlığında tüm ekibi tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum.
BÜYGİAD'ın çalışmalarını takdirle izliyoruz. Mustafa Bey'in özellikle bu konuda hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyorum. Daha önce yapmış olduğu konferans ve seminerlere katkısından dolayı da teşekkür ediyorum. İnşallah biz de sportif faaliyetlerde ortaklaşa yapacağımız faaliyetler olacak. Teşekkür ederim.
BÜYGİAD'ın özellikle kültür alanında yapmış olduğu çalışmaları takdirle takip ediyoruz. Özellikle BÜYGİAD Genç Adamları Derneği Başkanımız Mustafa Karayün şahsında tüm yönetim ekibine ve iş adamlarımızdaki özellikle kültüre vermiş oldukları bu sağduyulu destekten dolayı teşekkür ediyorum. Bizim eğitim camiamıza da olumlu katkılar sunması temennisiyle hepinize teşekkür ediyorum.
Ben Kadir Yıldız, Büyükçekmeceliyim. BÜYGİAD Yönetim Kurulu'ndayım. Sayın Mustafa Karayün Başkanımıza başarılar diliyorum.
İsmim Mustafa Uçar. Büyükçekmece bir eğitim kurumunda kurum müdürü olarak görev yapmaktayım. BÜYGİAD Mustafa Karayün, Allah razı olsun kendilerine ve etrafındaki gençlerle beraber müthiş çalışmaları var. Hepsini takip ediyorum. Elimden geldiği kadar onların bütün çalışmalarına katılmaya gayret gösteriyorum. Yapmış oldukları çalışmalardan dolayı Allah kendilerinden razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bedir Gürses, emekli kamu görevlisiyim. BÜYGİAD'la ilgili düşüncelerim, BÜYGİAD bölgemizin, İstanbul'un değil, şu anda bana göre Türkiye'nin en etkili STK kuruluşlarından bir tanesidir. Başkan Mustafa Karayün kardeşimiz olmak üzere bütün bu ailenin bireylerinin hepsini yaptığı faaliyetlerde, gitmiş oldukları yolda esenlikler diliyorum. Memlekete ve bölgemize hayırlı hizmetlerde bulunan bir kuruluşumuzdur.
Yolları açık ve aydınlık olsun. Sosyal faaliyetleri en iyi değerlendiren derneklerden bir tanesi. Bunların devamını diliyoruz.
İsmim Kadri Cemil Yayla, BÜYGİAD'ın kurucu başkanıyım. Şu anki yönetime ve Mustafa Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu gördüğünüz hoşaf Çanakkale Savaşı'nda bir arpa aşı ve hoşafla birlikte savaş meydanında savaşan gencecik 15 yaşındaki çocukları temsilen bizlere ikram edildi. Çok anlamlı. Sergi de çok harika, çok güzel ve bizleri savaşa götüren bir sergi. Böyle bir çalışması için Büyükçekmece'deki gençlere, genç adamlarına teşekkür ediyorum. Başta başkanımız Mustafa Başkanımıza süper bir program. Programın nasıl olduğunu soruyorsunuz ama süper bir program. İnşallah sayısı artacaktır.
İlhan Yıldız, hayırlı akşamlar diliyorum herkese. BÜYGİAD olarak Büyükçekmece'de esnaflar arasındaki ticareti kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. En önemli ilkemiz budur. Bugün burada Çanakkale destanıyla ilgili
Murat Yıldırım, Adom Medya'da köşe yazıları yazıyorum. BÜYGİAD'ın çalışmalarını takdirle karşılıyorum. Mustafa Karayün Bey'e ve diğer dernek üyelerine başarılar dilerim. Başarılarının artarak sürmesini temenni ederim.
İsmim Muhammed Baki. Derneğin kurucularındanım. Dernek Büyükçekmece'de gerçekten her şeyin ilkini yapan, başaran, bunun adına mücadele veren güzide bir dernek. Rabbim muvaffak eylesin. İnşallah daha güzel, daha iyi işler yapılacaktır. Teşekkür ediyorum hocam.
Ben Deniz Onur Güleç, Büyükçekmece Genç Gelişim İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu'ndayım. Yaklaşık bir senedir bu kuruluşun içerisindeyim. Büyükçekmece ilçemizde gerçekten önemli, özellikle günlerde başta Çanakkale olmak üzere tüm önemli günlerimizde en büyük çalışmaları, ses getirecek bütün çalışmaları yapan bir kuruluş. Böyle bir kuruluşun, böyle güzide bir kuruluşun bir üyesi olmaktan, yönetiminde bulunmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Bugün buradayız. Güzel bir programımızı icra edeceğiz. Nasip olursa inşallah yazarımız Vehbi hocamız, Vehbi Vakkasoğlu'nu burada konuk edeceğiz. Öncelikle bu programı düzenleyen yönetim kurulu başkanımız ve ardından tüm yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza, katılım sağlayan tüm herkese teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.
Hoş geldiniz. Ben Deniz Ferhat Akbulut. Ev sahibi olarak tekrar hoş geldiniz.
Çanakkale'nin gizli kahramanları fotoğraf sergisine, sonrasında da konferans programını düzenledik. Bu günün anlam ve önemine binaen o dönemde savaşmış şehitlerimizin, gazilerimizin sabah, öğlen ve akşam yemeği olarak aldıkları üzüm hoşafı ve kuru ekmeği burada milletimize, vatandaşımıza ikram etmek istedik ki o gün sadece üzüm hoşafı ve kuru ekmek yiyerek bu vatanı düşmana teslim etmediler. Bunu daha iyi anlayabilmek için bu hizmeti, ikramı verdik. İnşallah başarılı olur ve her gün, her an Çanakkale'yi hatırlar ve neslimizin bize bırakmış olduğu bu emanete sahip çıkar ve onun üzerine hayatımızı idame ederiz. Size de teşekkür ediyorum.
Önce sözüm nasihatı seven anne babalara, sonra öğretmenlere, sonra gençleri görünce çenesi düşen ihtiyarlara. Onlar da yok ya aramızda. Efendim, ya ne zaman bitirecek acaba diye saate baktıran, yandakini dürtüp abi sen dinle de ben gidiyorum diyen ya da külahımı anlat havalarına getiren bir yere ne sözü, ne nasihatı, ne dersi getirmemek lazım. Çünkü zorla güzellik olmaz. Sabrın tükendiği yerde noktayı koymayı becerebilmeli. Hatip, yazar, öğretmen ya da kürsüdeki hoca, camidekiler de dahil. Meslektaşlarıma da ilk mesajı böylece vermiş oldum. Sevgili müdürüm, kusuruma bakmayın, eğitimcilik damarımız her yerde öne çıkıyor. Aramızda çok değerli eğitimci dostlarım var. Birim amirlerimiz, müdürlerimiz. Değerli dostlarım, sevgili gençler var, iyi ki çoklar. Kızlarımızı, oğullarımızı muhabbetle selamlıyorum. Şimdi Çanakkale'ye nasıl bakmalı? Ben nasıl bakıyorum? 5 eserimi yazarken nelere dikkat ettim? Onu da arz edeyim baştan. Yanlış olmasın. Çünkü özellikle erkek milleti biraz bileğe kuvvet ya, kas kemik sinir. Ya iyi güzeldi de bu Çanakkale konferansı hani top tüfek patlatmadı adam diyorlarmış arkamdan. Efendim o top tüfek gitsin de bir daha gelmesin inşallah. Dünyada olanlar da bitsin inşallah. Biz barışın yanındayız. Biz huzurun peşindeyiz. Biz sükunet ortamlarının sağlanmasını istiyoruz. Çünkü bizim anlatacak fikrimiz var. Bizim söyleyecek zikrimiz var. Biz haklı bir davanın, Allah'ın bozulmamış son kitabının yolunun yolcusuyuz. Onları da anlatmak için sükunete, huzura, barışa ihtiyaç var. Şimdi dolayısıyla Çanakkale'nin nesini anlatacağım ben size? Çanakkale'den geriye kalan kısmını, bugüne kalan kısmını, günümüze ders veren kısmını, Bugün gençlerimizin güncelleyerek hayatlarına alacakları ruh kısmını anlatmak istiyorum. Şimdi asıl önemlisi, buraya kadarını unutmayın ama unutursanız şunu unutmayın. Bam teli şu. 3 gün sonra bir yazı geldi. Başkumandan Vekili Enver Paşa Padişah adına yazmış. Diyor ki Cevat Paşa bir tören yaptı. Tören bugünkü törenler aklınıza gelmesin. Gariban, ayakta kalmış askerlerimiz. Seyit Onbaşı adına yapılan burada arkadaşlarının yanında duruyorlar. Cevat Paşa dedi ki, oğlum Seyit bak senin için toplandık. Onlar hava atmayı bilmezler. Onlar gururlanmayı, tepeden bakmayı, ya yaptık tabii bizim için olacak deme lüksüne hiç sahip değiller ya onlar. Estağfurullah paşam dedi. Estağfurullah. Bak dedi yazı ne diyor. Seyit oğluma bir rütbe verile. Hanımlar bilmez ama beyler bilir değil mi? Nedir ilk rütbe? Onbaşı. Artık sıradan bir asker değilsin. Rütben var. Onbaşı oldun. Deyince Seyit şöyle bir kıpraştı. Halbuki esas duruş da öyle. Mum gibi duracaksın böyle. Kıpraşınca böyle biraz rahatsızlığını dedi ki Cevat Paşa, ya adam haklı. Benim aklıma gelen onun aklına da geldi. Ya bu işi yapan adama bir rütbe mi gelir? Padişah bunu binbaşı mı zannetti, yüzbaşı mı zannetti bir rütbe. 10 rütbe buna helal değil mi yahu? Oğlum Seyit bir şey mi söyleyecektin? Kusura kalma kumandanım, müsaade edersen söyleyeceğim. Buyur söyle. Seyit sözüyle beni utandırdı diyor. Ben ne düşündüm, o ne söyledi. Ne dedi Seyit dedem? Kumandanım, benim bildiğim kadarıyla okuma yazması olmayanları onbaşı çavuş yapmıyorlar. Benim de okumam yazmam yok. Hani yanlış bir iş olmasın diyeceğim de. Şu gönüle bakar mısınız? Şimdi hakkı olmadığını alanların yüzüne tükürmek değil midir bu? Alamadığını da çalmaya çalışanların, neyse girmiyorum yani, alınacak çok ders var burada. Anasının ak sütü gibi helal bir rütbeyi bile aman yanlış olmasın, aman hakkım olmayanı almayayım, milletin hakkına girmeyelim diye yüreği titreyen bu adam nasıl bir adam? Sevgili kardeşlerim, ikinci maddeye gelince Seyit beni durdurdu diyor. Ne yazıyor ikinci maddede? Seyit oğluma sorula, her ne isterse verile. Devlet kesenin ağzını açmış. Bu kahramana ne versen az. Ama ne diyor? Hadi Seyit, sen askerden önce ne iş yapardın yavrum? Ben Havran'da kışın zeytin fabrikasında hamallık yapardım kumandanım.
Mevsiminde de dağda odun yakar, kömür yaparım. Öyle geçimimi sağlarım. Oğlum dedi, artık ne hamallık ne kömürcülük. Devlet kuşu başına kondu. Ne istersen verilecek. Hadi iste. İstemiş midir sizce? İstemem kumandanım. Arkadaşlar şehit oldu. Vazife bana düştü. Hiçbir şey istemem. Oğlum istemeden yaptın yapacağını, istemeden veriyor devlet. İste. Ben zorladıkça dedi, o mübarek yanakları kıpkırmızı oldu. Seyit dedemi ter bastı. İstemiyor. Seyit dedemi istemek zorunda bıraktı sonunda. Ne dedi paşa? Oğlum Seyit, sen şimdi bir şey istemezsen ben de bu gelen yazıya bir cevap yazamam. Padişah da benim kulağımı çeker. Neden beni zorda bırakıyorsun? İstesene. O kadar seviyor ki kumandanını, arz ettim her asker gibi. Peki kumandanım, o zaman isteyeceğim dedi. Oturdum masaya, aldım kalemi kağıdı elime. Ama istediğini Seyit'in yazamadım. Çünkü Seyit istediği şeyle beni güldürdü diyor. Ne istedi dedem? Kumandanım dedi, günde bir ekmek bir tayin veriyorlar, doymuyorum. Emret de iki tayin versinler gayrı. Oğlum sana 10 ekmek helal olsun. Ya ekmeğin sözü mü olur? Büyük şey iste, büyük şey dedikçe dedem boynunu büküyor. Baktım üzülecek. Peki, hadi tamam git. Gitti ama gitmesi 3 gün sürdü sevgili kardeşlerim. 3 gün sonra Seyit dedem komutanın çadırına dayandı. Hayırdır Seyit? Kumandanım, başımdaki kumandanlarıma söyledim, yapmadılar. Onun için sizi rahatsız ettim. Kusura kalmazsan bir şey isteyeceğim. Ha dedim, aklıma geldi. Arkadaşları buna dediler ki ulan bu fırsat bir daha gelir mi eline? Gariban adam istesene madem veriliyor. Herhalde bir pişmanlıkla geldi. Oturdum diyor masama, kalemi kağıdı aldım ama yine yazamadım. Çünkü bu defa da Seyit istediği şeyle beni ağlattı diyor. Ne dedi? Kumandanım şu bizim ikinci ekmek var ya tayin. Evet. Onu kestik gayrı istemiyor. Oğlum Seyit sen dedin ya doymuyorum diye. Kumandanım doymasına doymuyorum ama aynı siperdeki arkadaşlar tek ekmek yerken ikincisi benim boğazımdan aşmıyor. Hem de yesem arkadaşlara karşı ayıp olur. Şimdi sevgili kardeşlerim, Ramazan'ın, infak ayının, bağışlamanın, barışmanın, paylaşmanın ayı geliyor. Acaba şu Seyit dedenin gönlünü bir paylaşsak, bu ülkede geçim darlığı içinde, ekmek açlığı içinde olan bir kimse kalır mı? Hatta bütün İslam dünyasında.